Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugün kupa kasma challenge yapacağız. Yani birkaç karakterimizi istediğimiz rank yapacağız. İlk olarak Rare ve Rowdy'yi 30 rank yapmayı düşünüyorum. Yani başka yok benim. Görev de olabilir. Görev de yapabiliriz arkadaşlar. Bir de beni her zaman çok kişi izliyor ama hoşuna gidiyor ama abone olmuyorlar. Bu beni üzdü. Lowry'i 30 rank yapıyoruz. Ben bir de 9 yaşındayım. Yani. Maçımıza girdik. Arkadaşlar, siz Nus Bravo oynuyor musunuz? Ben oynuyorum. Ya öldük konuşurken. Arkadaşlar. O şehit geldiği gibi ben onu alacağım. Zaten alabiliyorum da. Çünkü kredim 2000. Money ki banana. 2000 değil pardon. 1400 var. Ben de tam hatırlamıyorum. Ben bu arada Crow'u açıyorum. Şey gelirse şeyde açacağım. 50 karakter de yaparız. İlk maçımızı rahatlıkla aldık. O 12 kupa iyi. Bir maç kazandık mı bitiyor. Başka kimi ne yapabiliriz? Böyle bakıyorum 19'lukla 20 yapabiliriz gibi geliyor. 19'luk Squeak'i de yaparız. Ama yukarılar ve Lowry yapalım. Arkadaşlar bir keresinde bizim arkadaşımla maç yapmıştık. Arkadaşımın da YouTube kanalı var. Lan bize 82.000 kupa çıktı. 46.000, 68.000. Bir sürü dünya sıralamasında karakterlerinde var oğlum. Ben bildiğim dondum. Onun videosunu çekmedim. Çünkü çekmek istemedim. Daha doğrusu bozuk tablet. Biraz daha canım çekmek istedim. Olsa çekerim. Arkadaşlar bizim işimiz zorlandı bana. Vallahi. Oğlum bu Frank de bizi hiç bırakmıyor ki. Gol yedik. Öf arkadaşlar ya. Biz de hep gol yiyoruz.
Ben niye daha demin 3 kere boşalttım? Arkadaşlar bizim şu Sprout'un her şeyi yapması gereken bizimki yapmıyor. Ama gol attı en azından. O güzel. Arkadaşlar benim arkadaşım Aras Ege'nin babası da YouTube kanalı 15 abone koymuş bana. <laughs> Ben hav hav abone. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Ben Cimbomluyum. Cimbom sevgisi coşturur yıldızları. Arkadaşlar sarışın kızları el yapar. Ben beğenirsem ona gel yapar diye bir tane Brawl Stars videosu çektim. Ama çok komik olacak. 3 gün sonra yayındayız. Canlıya da yapabiliriz. Haberiniz olsun. Her gün güzelce bir video atıyorum. Yani her gün olmasa da. Yenildik ya. 8 kupa almazsa iyi. He, Allah'tan 3 kupa aldım. Görev de yapıyoruz aslında. Ve kulübüme gelmek isteyenler gelebilir. Arkadaşımın hesabı ne zaman 49 olmayı bekliyor? Hiç şaşırmam. Arkadaşlar bu arada bu 2 dakikalık bir kısa video olabilir. Arkadaşlar bir de bu arada kostüm çekilişi demiştim. Onu galiba hiçbir zaman yapamayacağız gibi gözüküyor. Bir de ben bir tane çark ayarladım oraya. Abonelerimin bütün adlarını yazdım. Kim çıkarsa ona bir tane iPhone 5 ve yanında 50 lira göndereceğim. Hadi hadi yine karlısınız ha, 1000 lira. Benim param var ha, 10.000 lira. <laughs> Arkadaşlar gol yedik ya. Arkadaşlar benim YouTube kanalı kurmamın sebebi Manini banana. Ben mesela muz almak için kurdum. Muz ama hala alamadım. Param yetmiyor. Maniki banana. Arkadaşlar bu arada yeni video attım, haberiniz olsun. Bir tane shorts videosu attım. Adam onu video olarak saydı. Onu ben silmek istiyorum. Silsem bu sefer emeğim boşa gidecek. Gerçi çok emeklilik bir şey mi yerim?
Ayman ne baba. Arkadaşlar bunun adı ben Ayman ne babak. Aynan ne bak bak. Aynan ne babak. Anlayan var mı aranızda? Arkadaşlar ben vallahi bu <laughs> zor olacak gibi. Lan yanlış yere bastım. Bu arada Supercell ID'ye bağlama şeyi videosunu da atacağım. Supercell ID'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve giriş yapmaya basıyorsunuz. Devam ede tıklıyorsunuz. Altındakine basıyorsunuz. Oluştura basıyorsunuz. O e-postanızı giriyorsunuz. Ondan sonra orada bir tane şey geliyor diyor. Oluştura basıyorsunuz. Ondan sonra herhangi birisinin telefonunun şeyini yazın. O Gmail'ına bakın. Mail'ına. Ondan sonra da numarasını yazın. Her şeye evetten girersiniz. Bu da benden tavsiye. Arkadaşlar şimdi maçımıza girdik. Arkadaşlar karşımızda ay mı var? Arkadaşlar ben galiba oynamayı bırakıyorum. Hadi bay bay. Benden günah gitti, ben kaçayım. İki tane niye bende çarpı var? Böyle sizde hiç böyle bug yaşandı mı? İki tane çarpı var bende. Bir tane pen bug'ı var. Onu da atarım. Hepsini de yarın veya 2 gün sonra. Bence 2 gün sonra ya. Bir günde en az 2 video yeterli. Golü atmışız ha. Bu sildik atmış sildik. Arkadaşlar bisiklet yazsanıza böyle bisiklet, bisiklet. Vallahi çok eğleniyor böyle. <laughs> Kale önünde kalecilik yapmayı biraz öğreneceksiniz dostlukla. Ondan sonra geleceksiniz, oyunda kaleye geçeceksiniz. Gelen şutları kurtaracaksınız bazen. Yani yapılması gereken o. Arkadaşlar Mo var ya, Mo yerimi süpür. Momo yanında geldin çayımı getir. Mo Mo'lu olsun. Mo. <laughs> Çok güzel değil mi lan? Vallahi benden günah gitti, gol geldi. Ben de bunu nasıl tutturuyorum hayret kaldım.
Ve 30 rank. 30 rank. 30 rank. Larry ve Lawrie'ye hoş geldinizi sunuyoruz. 30 rank. Sonunda olduk. La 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 la. Benim bir tane mücevherim var ya, 1000 tane. Kendime bir tane bile kostüm alamıyorum. Çünkü hepsine neredeyse aldım. Zaten hepsini aldım lan. En az bir tane kostüm hepsini aldım. Bir de Poco'yu alamadım. Geri kalanların hepsinde var. Aga be, bir de Rosa'da yok değil mi lan? Rosa'ya biz niye hiçbir zaman binlik bir şey alamıyoruz oğlum? Bu Brawl Stars'ın beyni var mı? Zaten bunun haberini yoktu. Arkadaşlar benim azıcık karakterim kalmış lan, böyle gidiyorsun ya. Eskiden ben böyle gidiyordum gidiyordum, zar zor buluyordum. Şu anda 2 dakika bile de 50 saniye. Lan git lan. Bence yarın gelecek. Yarın bence onun kredisi gelecek ya şeyin. Çünkü abi eminim yani gelmezse sıkıntı yaşatır. Lan ben şimdi Brawl Pass alamıyorum ha. Niye söyleyeyim? Bir tane yapıyor. Ala bas. Brawl Pass. Brawl Pass'e bas. Plus'ı boş verin arkadaşlar. Plus'ta ne bok varsa. Basıyorum ya bunu. Basamıyorum ki. Basıyorum ya. Benimki basılmıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmekte bulunmaktayız. Ha, sonunda geldi ya. Yoksa videoyu kapatacaktım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi iyi günler. Arkadaşım Çağnoviç. Şu bir tane takıma davet edelim.
I fight for my ancestors.
Ona yazayım kanka, videodayız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.